Burada haritanın şu bölgesinde karakolun arka tarafına geldiğinizde burada bir pencere var arkadaşlar. Bu pencereye yaklaşıyorsunuz. İçeriye bakıyorsunuz. Bakın buraya gireceğiz. Şuraya geliyoruz. Odayı soruyoruz arkadaşlar.
Let me into that knob.
Sadece doktormuş dedi ve kapıyı açıyor.
Don't try anything. Nice little business you got back here.
Bunları indiriyoruz abi. Ulan kadın da ateş ediyor. İndirdikten sonra paraları toplayabiliriz arkadaşlar. Şu anda aranıyoruz herhalde. Bakın şurada kasa var. Evet, kutumuz var burada. Oo, güzel bir efsanevi silah çıktı beyler. Vallahi on numara abi. Evet, alacaklarımızı aldık. Artık buradan kurtulmayı da size bırakıyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.